Köpek balığı uzaktan bize bakıyor. Emir köpek balığı, Eymen sen nesin? Sen de Yunus balığı ol. Ay geldi. Kaç balık ya da. <laughs> Köpek balığı. Ne yapıyorsun?
Efendim. Herkesi yiyeceğim.
Olamaz.
Wow, size de yiyeceğim.
Olamaz.
Yiyeceğim.
Eymen de küçük köpek balığı, artık ona saldıramazsın. Emir, Eymen de küçük bir köpek balığı, artık ona saldıramazsın.
Evet.
Arkadaşlar merhaba. Bugün Cennet Vadisi'nin diğer bölümüne geldik.
Evet.
Mangal yakma yeri burası.
Evet.
Pikniğimizi de yapıyoruz değil mi?
Evet.
Evet. Burayı da gösterelim.
Arkadaşlar. Arkadaşlar. Burası çok soğuk. Gerçekten ama güzel bir yer. Çok soğuk.
Evet. Şu arkadan da su akıyor. Çok güzel. Eymen derin mi? Ama sana göre de güzel galiba.
Güzel güzel.
Ben de ayaklarımı koyayım bakayım. Evet, su çok güzel. Su çok güzelmiş. Evet. Ay. Çıkmak ister misin? Gel yanıma otur. Abin yüzüyor. Emir çok sevdi. Her yer yeşillik, kuş sesleri, su sesi çok güzel.
Arkadaşlar.
Hadi yüze yüze gel buraya. Gel gel. Sen de mi?
Evet.
Bak abi yüze yüze geliyor. <laughs> Yok anneciğim, çok derin diye boğulmazsın. Eymen. <laughs> Arkan kirlenmiş, suya oturman lazım. Otur. Ah.
Arkadaşlar yanında şu anda bir tane taş var.
Bak Emir, Eymen'e göre biraz derin olmaya başladı. Ona yaklaş istersen, korkuyor.
Eymen korkma bak daha çok var.
Sen biraz bu tarafa doğru gel. Hem sizi çekiyorum ya. Gel anneciğim. Gel anneciğim. Ay benim paşam. Gel. Arkadan köpek balığı geliyor. Kaç. <laughs> Ne oldu?
Balık geliyor.
Ne oldu? Balık mı geldi?
Evet.
Abi balık mı oldu? Öyle mi? Şimdi tekrar git istersen. Köpek balığı uzaktan bize bakıyor. Emir köpek balığı, Eymen sen nesin? Sen de Yunus balığı ol. Ay geldi. Kaç balık ya da. <laughs> Köpek balığı. Ne yapıyorsun?
Efendim. Herkesi yiyeceğim.
Olamaz.
Wow, size de yiyeceğim.
Olamaz.
Yiyeceğim.
Eymen de küçük köpek balığı, artık ona saldıramazsın. Emir, Eymen de küçük bir köpek balığı, artık ona saldıramazsın.
Evet.
Eymen tekrar açı sana saldırırsa. Geliyor. Geliyor. Sen onu kovdun mu? Su atarak kovdun değil mi? Geliyor, kaç. Geliyor. Ay. Ay olamaz. Hayır, köpek balığı rahat bırak. Ne oldu, geldi mi yine?
Gelmedi. Hayır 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 hayır.
Hayır abiye taş atma oğlum, hayır. Hayır anneciğim, tamam mı? Canı yanar abinin, şakasını yapıyoruz.
Köpek balığı geliyor. Geliyor.
Hello neighbor mı? Hello neighbor.
Geliyor.
Olamaz.
Geliyor. Hello neighbor. Geliyorum.
Hadi sarılın.
Hello balık.
Hadi sarılın bakalım. Sarıl. Eymen sarılın. Ay can kuzular bunlar. Yavaş.
Otur.
Kuzucuklar, videomuzun sonuna geldik.
Bye bye.
Göremiyorum. Göremiyorum sizi. <laughs> Bye bye.
Bye bye.
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.